Bugün eee, oldukça yüklü, sürekli de biçim değiştiren bir konuya odaklanıyoruz. Terörizm.
Evet, karmaşık bir mesele gerçekten.
Elimizdeki Veysel Boğatepe imzalı yazı da tam bu noktaya, yani kavramın kökenlerine ve zaman içinde nasıl farklı anlamlar kazandığına bakıyor.
Hmm.
Amacımız da bu metin üzerinden yola çıkarak terörizm ne demek, kimler niye kullanıyor, neden tanımlamak bu kadar zor, bunları sizin için biraz daha netleştirmek.
Güzel bir çerçeve.
O zaman gelin bu konuyu biraz deşelim bakalım.
Başlayalım. Şimdi başlangıçta akla gelen genel bir tanım var tabii ki. Belli bir siyasi amaç için korku salarak programlı şiddet kullanmak.
Evet, bu en bilinen tanım sanırım.
Ama işin ilginç yanı bu tanımın aslında ne kadar hani dar kaldığı.
Nasıl yani?
Çünkü metne göre terörizm sadece belli gruplara özgü bir şey değil. Sağcılar, solcular, milliyetçiler, dini gruplar, devrimciler.
Hatta devletler bile mi?
Aynen, devletler ve istihbarat servisleri bile, metin bunu açıkça söylüyor. Çok geniş bir yelpaze yani.
Anladım. Yani şiddet eylemi derken sadece şey, silahlı saldırıları düşünmemek lazım.
Kesinlikle sabotaj, kundaklama, suikast, hatta propaganda yoluyla korku ve panik yaratmak bile bu çerçeveye girebiliyor.
Peki bu terim tarihi olarak ilk ne zaman karşımıza çıkıyor?
Metne göre ilk kez bin yedi yüz doksanlarda kullanılmış, Fransız devrimi zamanı.
Aa, ilginç. O dönemde ne anlamda peki?
O dönem devrimcilerin kendi karşıtlarına uyguladığı sistematik şiddeti tanımlamak için ortaya çıkmış.
Yani devletin uyguladığı şiddet mi?
Evet, hatta Maximilien Robespierre ve Jakobenlerin iktidar dönemi tarihe terör saltanatı olarak geçmiş. Yani başlangıç noktası devletin kendi içindeki düşmanlara yönelttiği şiddet aslında.
Ama anladığım kadarıyla zamanla bu anlam bayağı değişmiş değil mi?
Hem de nasıl, kesinlikle. yirminci yüzyıla geldiğimizde terörizm daha çok e, devletlere karşı yürütülen eylemlerle anılır olmuş.
Yani politikaları etkilemek, rejimi değiştirmek falan gibi amaçlarla.
Aynen öyle. Hatta metinde çok ilginç bir nokta var. Bazı örgütlerin küresel güçlerden destek alabildiği, hani maşa gibi kullanılabildiği.
Evet, o kısım dikkatimi çekti.
Aha. Ama sonra işleri bitince veya kontrolden çıkınca hop terör listesine eklenebildiği belirtiliyor.
Kaynak buna örnek de vermiş sanırım.
Evet, yazar Büyük Orta Doğu Projesi sonrası Orta Doğu'daki durumu, mesela IŞİD gibi yapıların çıkıp sonra dağıtılmasını bu duruma bir örnek olarak gösteriyor.
Anladım. Kavramın kendisi de e, kullananlar da zamanla evrilmiş yani.
Peki metinde taktikler konusunda neler söyleniyor? Yöntemler belirginleşmiş mi?
Evet, yöntemler de zamanla daha tekit hale gelmiş. Metninde insan kaçırma, rehin alma, kalabalık yerlere saldırılar, bombalamalar gibi taktiklerden bahsediliyor.
Hedefler rastgele değil sanırım.
Genellikle değil, daha çok sembolik değeri olan ya da kalabalık yerler, okullar, A V M'ler, istasyonlar, elçilikler gibi.
Amaç ne peki burada?
Temel amaç toplumda güvensizlik ve korku yaratmak. Böylece halkın yöneticiler üzerinde baskı kurmasını sağlamak.
Bu kadar yaygın bir olgu ama tanımı hala net değil. Bu da ilginç gerçekten.
İşte işin en e, çetrefilli kısmı burası. Hukuki olarak üzerinde tam uzlaşılmış net bir tanıma hala yok.
Mesela?
Farklı tanımlar mı var?
Var tabii. Mesela F B I siyasi motivasyona hiç bakmadan şiddet içeren her suç eylemini bu kapsama sokabiliyor. Öte yandan metin de hatırlatıyor, Afrika Ulusal Konseyi'nin apartheid'e karşı mücadelesi.
Evet, o dönem dünya kamuoyunda epey sempati toplamıştı. Rum, metnin de altını çizdiği o meşhur ikilemi doğuruyor. Birinin teröristi, diğerinin özgürlük savaşçısı olabilir mi?
Çok zor bir soru.
Kesinlikle. Sosyal bilimciler arasında bile tam bir fikir birliği yok bu konuda. Kurbanların masumiyeti üzerinden yapılan tanımlar bile esnek kalabiliyor. Metin de zaten tek bir teorinin tüm terörist hareket türlerini kapsayamayacağını vurguluyor.
Ve bu karmaşıklığa bir de zamanla yeni boyutlar eklenmiş.
Evet, metin özellikle iki yeni terime dikkat çekiyor. Bir tanesi ekoterörizm.
Ekoterörizm, çevreyle ilgili yani.
Evet, Basra Körfez Savaşı sonrası Kuveyt petrol kuyularının yakılmasıyla daha çok gündeme gelmiş, siyasi amaçlarla çevreye büyük zarar verme eylemleri.
Anladım. İkincisi neydi?
İkincisi de dijital çağın bir ürünü, stokastik terörizm.
Stokastik terörizm. Bu kavramı biraz daha açabilir miyiz? Kulağa epey farklı geliyor.
Tabii bu e, şey doğrudan bir hedef göstermeden ama şiddeti körükleyen, insanlıktan çıkaran nefret dolu söylemlerle.
Yani sosyal medya gibi platformlarda mı?
Mesela evet, bu söylemlere maruz kalan kişiler arasında belirli bir hedef olmaksızın şiddet eylemlerini tetikleme potansiyeli taşıyan iletişim biçimi.
Yani kimin ne zaman, nerede eyleme geçeceği belli değil.
Aynen öyle, öngörülemiyor. Günümüzdeki sosyal medya platformlarındaki bazı nefret söylemleri, tehditler bu kapsama girebiliyor. Zaten bunlar genellikle bilişim suçu veya siber zorbalık olarak ele alınıp yasal işlem görüyor.
Anlıyorum. Görünen o ki terörizm dediğimizde böyle sabit tek bir resimden bahsetmek pek mümkün değil. Kökenleri, güdüleri, yöntemleri, hatta anlamı bile sürekli bir değişim ve tartışma içinde.
Kesinlikle. Bu inceleme de zaten kavramın ne kadar kaygan bir zeminde durduğunu bize gösteriyor. Devlet şiddetinden bireysel eylemlere, fiziksel yıkımdan dijital ortamdaki dolaylı kışkırtmalara kadar çok geniş ve karmaşık bir alan.
Peki, tüm bu konuştuklarımızın ışığında size üzerinde düşüneceğiniz bir soru bırakalım o zaman.
Günümüz dijital dünyasında, özellikle sosyal medyada karşılaştığınız hangi tür söylemlerin, metinde bahsedilen o stokastik terörizm potansiyelini taşıdığını düşünürsünüz? Bu ayrımı yapmak sizce ne kadar net, ne kadar muğlak?